Taksim Parkı'nın Nişantaşı Osman Bey tarafından girişi, dairesi askeri müze ve arka tarafta da İstanbul Radyosu, TRT'ye ait Hilton Oteli. Parkın içi, Taksim Parkı'nın içerisi. Gidelim bakalım. İlerisi Taksim, Taksim Metrosu'nun da şu M harfi girişi burası. Değişik kapıları var ancak bir tanesi de bu girişinin. Bol bol oturak var ama neler var? Bir şey yok. Kediler var. Kediler de kuşları avlamak üzere, güvercinleri avlamak üzere pusuya yatmışlar. Değişik yerlerden götürüyorum size ama ne var burada? Yunus balığını tasvir etmiş. Yok ya, bir şey yok. Maçka Parkı'nın eline su dökemez. Bu binada International Hotel. Devam edip gidiyor park bu şekilde. Havuzlu bir parkımız yine. Ya bundan iyisi de olamazdı zaten. Ne olabilir başka? Şurada havuzumuz var. İlerideki Çifte Minare Camii'de yeni yapılan Taksim Camisi. Kenardan yukarı çıkalım. Burada dünya dili İngilizce konuşuyorlar.
Havuz da lazım tabii ki. İnsanlar su sesi dinlendirir. Su sesinin etrafında yapılan konuşmalar başkaları tarafından dinlenemez. Evet. Güzel. Şu an Gezi Oteli nereden gördümse bu şekilde devam ediyor. Karşısı da The Marmara Oteli. Parkı baştan sona yürüyerek gidiyorum. Ha, burada kapatmışlar. Polisler burayı kapatmış ne varsa. Otopark varmış galiba. Etrafını dolanacağız. Olabilir. Neden olmasın? Ha, evet. Güvenlik amaçlı olarak etrafı kapanmış. Tamamen polise ait polis otolar, resmi sivil otolar. Yüzünü göstermeyelim. Polis kardeşimiz çevre güvenliği almış orada. Ne bir saç ektiren arkadaş önüm sıra geçti. Yüzlerini göstermemeye çalışıyorum. Evet, bu kadar. Taksim Parkı'nın sonu. O meşhur Türk bayrağımız. Bir uçtan bir uca yaklaşık yürüyerek ne kadar tuttu? 5 dakika, 5,5-6 dakika. Bir de Taksim Parkı'nın genel bir görünüş alayım şöyle kenardan doğru. Bu da Atatürk Kültür Merkezi yeni yapılan. Yıkıldı, yenisine daha güzel yapıldı. Ve işte Taksim Parkı. Taksim Medical Square, Madison Square Garden, Taksim Meydanı. Bu da turist otobüsü. Nereye götürüyor bizleri?
Aslında dahil olup olmadığını tam anlayamadım ben ama bir şey demiş böyle özel aktiviteleri ve şeylerle.
Bulunduğumuz yer şurası Taksim.
Evet, Anadolu yakasına gidiyor. Boğaz Köprüsü'nün çevresini dolandıktan sonra tekrar birinci köprünün altına Dolmabahçe Sarayı, Galata Port, Tophane, Galata Köprüsü, Sirkeci Meydan'dan, Topkapı Sarayı'nın altından Fatih, neresi bura? Konstantin Obelix. Obelix, Obelix Yedi Kule mi acaba? Anlamadım. Neyse, buraya dolanıp tekrar Eminönü'nden Atatürk Unkapanı Köprüsü'nden son durak Taksim'e geliyor. Olmazsa olmazımız Taksim'in kestanecileri. Dediğim gibi Atatürk Kültür Merkezi ve Taksim Meydanı. Taksim Meydanı'ndan buradan aşağı giderseniz Beyoğlu. Yine Beyoğlu İstiklal Caddesi. O malum olayların olduğu cadde. Olmasın olaylarımız. Dediğim gibi polisler de burada güvenlik amaçlı ayrılmış olduğu yerde bekliyorlar. Çünkü ani ve hızlı karar vermeleri gerekiyor. Burasının da olması gayet güzel ve yerindedir. Peki görüşürüz. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.